Merhaba sevgili Feygucular, yepyeni bir vlog videosuyla sizlerle tekrardan birlikteyim. Videonun başlığından anlaşılacağı üzere tekrardan Pokemon'la ilgili eşyaları açmaya devam ediyoruz. Bu üçüncü kısım oldu. İlk kısımda neler açmıştım? Dialga'yı açmıştım. Ve Pokemon kartı açmıştım bir tane. İkinci kısımda Gyarados ve Grottle'ı açmıştım. Yine kart açmıştım. Bu bölümde neler açacağım videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Ama Sercan'ın, yani Buyur Dayım'ın kanalında gördüğünüz üzere tekrardan yaklaşık bir hafta önce, hatta bir haftadan daha yakın bir süre içinde Sercan'la buluştuk. Ve tekrardan o oyuncak satan mağazaya gittim. Mecidiyeköy'deki Toyz'e Toys'a. Oraya dolaştık falan, baktım böyle bir sürü figürler falan da hep aynılar. Böyle bahsettim zaten önceki videolarda, böyle sanal bebek ay şeyi var, eşyası var, böyle Pokemon besliyorsunuz. Böyle özürlü Pikachu'lar var bir sürü, Walking Dead'den çıkmışlar böyle zombi gibi. Pikachu peluşları var. Kartlar kalmış. Zaten ne açacağımı anladınız. Evet, bu bölümde yine kart açacağım. Artı bir şey daha açacağım. İlk onu açacağım hatta. Dediğim gibi videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Onun dışında orada bir şey kalmamıştı. Artık neler yapacağım? Bu açılış videolarını sevdiğinizi tahmin ediyorum ve açılış videolarını ara sıra böyle yapmaya devam edeceğim. Tabii ki bu bir seri değil. Herhangi bir, yani rastgele ben ne zaman Pokemon'la ilgili bir eşya alınca o zaman videosunu kanala koyuyorum. Yaklaşık işte bir haftadır açılmayı bekliyor bu Pokemon kartları ve kanalda sizlerle birlikte yeni destemizi açacağız. Zaten orada bende şu an toplam 3 deste oldu. Bunlardan önce bende yaklaşık 3 tane deste oldu. Orada bir iki deste daha kaldı. Onları da tamamlayacağım ve bu ikinci nesil Pokemon'lar değil de öyle anlamayın da ikinci nesil Pokemon kart koleksiyonu ve ben iyi bir kısmını tamamladım gibi. Ayrıca kötü bir haberim var. İkinci videoda izlediğiniz üzere şey atılmıştı. Üstünde mifti olan küçük mini bir deste açmıştım. O atılmıştı işte, Kangaskhan, Farfetch'd falan çıktı. Evde bizimkiler çöp zannedip atmış. Benim daha nelerim atılmadı ki. Böyle 30 tane Pokemon figürü biriktirmiştim. Onlar da atılmıştı. Sonra tekrardan biriktirmeye çalıştım da yine 30 tane yapamadım. İşte o yüzden kötü. O yüzden diğerlerinin oyuncak olarak gördüğü şeyleri güzel yerlere saklayın. Benim gibi amele gibi ortaya koymayın. Evet. İlk olarak videoyu başlamadan önce size bir şey daha göstermek istiyorum. Aklınız çok pis.
Yaklaşık 1-2 sene önce Burger King böyle Pokemon figürleri veriyordu ve onların yanında kartlar çıkıyordu. Pokemon figürlerim de atılmıştı. Ama kartları kurtarabildim. Birkaç tane kartım var. Onları size göstermek istiyorum. Onlardan sonra da kart açılış videosuna dönebiliriz arkadaşlar. Sadece kart olmayacak. Karttan önce bir şey daha göstereceğim. Bak, bakalım ne kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane Burger King'den özel kartım var. Bunları size göstereceğim. Ama kart açacağım zaman onları da bir köşeye ayırıyorum. Hatta işi daha da ilerletip neyse o bir dahaki bölüme kalsın, sürpriz olsun. Bu da bir spoiler. Ama söylemeyeceğim ne olduğunu. Bir şey daha, kartlarla ilgili bir şey daha gösterecektim de o bir sonraki bölüme kalsın. Hem video için malzeme olur. Video çekmek gerçekten zor iş. Her neyse. O zaman Pokemon özel, o zaman özel Pokemon açılış eşya, o zaman özel Pokemon eşyaları açılış videosu bölüm 3 sizlerle iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak ekranda garip şeyler görüyorsunuz. İlk açtığım iki deste iki tane Pokemon oyunu koydum. Böyle arka plan iğrenç durmasın diye, böyle benim iğrenç vücudumu <laughs> görmeyin diye Pokemon'lar falan koydum. Arka planı donattım. Şimdi bölümün başında ilk olarak yeni kart destemi açmadan önce bir tane oyun sipariş etmiştim yakın zamanda. Uzun zamandır almak istiyordum. Yaklaşık 6 aydır falan almak istiyordum. Hatta 6 aydan daha uzun bir süredir almak istiyordum. Pokemon serisinin en sevdiğim oyunlarından biri. Benim Feugo IronWorks kanalına başlama nedenlerimden biri. İlk çektiğim videoların sebebi olan, ilk çektiğim videoların serisi olan oyunu açacağım. Ne olduğunu Feugo IronWorks'u başından beri takip edenler bilir. Ama cidden bu oyunu aldığım için mutluyum. Artık bu oyunu korsan oynamayacağım için mutluyum. Bu oyunun koleksiyonumda olacağı için mutluyum. O yüzden o oyunu açıyorum. Böyle reklam olacak biraz ama işte kargo poşetinde gelmiş. Kargo şirketini söylemeyeyim. Belki görmüşsünüzdür. Oyunu açıyorum. Hayvan gibi açıyorsunuz. Ve geliyor, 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 geliyor. Hangi oyun acaba? Tahmin edebiliyor musunuz? O zaman biraz daha açalım.
Ve en sevdiğim oyun karşınızda Pokemon Mystery Dungeon Blue Rescue Team Explorers of Sky serisini izleyenler ve sevenler bu oyunu mutlaka oynamalı. Mystery Dungeon serilerinin atası olan bu oyun Blue Rescue Team versiyonu Nintendo DS için tasarlanmış. Red Rescue Team versiyonu ise Game Boy Advance için tasarlanmış. Arada Pokemon farklılıkları var, o kadar. Tabi Game Boy'da oynaması bence daha zevklidir. Şimdi ben 3DS'te bunu oynayınca biraz görüntü falan küçülüyor. Ama kapağında en sevdiğim Pokemon'u görüyorsunuz. Totodile. Daha sonra Squirtle var, Mudkip var, Aptal Pikachu var, Alakazam ve Gengar vahşi bir şekilde duruyor. Şu etiketli kısmı ki orayı ben düzelteceğim. Üzerinde de Tyranitar var. Blue Rescue Team şeyini görüyorsunuz. Şimdi arkasına bakınca da işte oyun bilgilerini görüyorsunuz. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Önceki videolarımda bahsetmişimdir. Original Nintendo Seal of Quality. Bunu gördüğünüz zaman oyunu kesinlikle güven içinde alabilirsiniz. Bunu benzetmeye çalışacaklardır. Zaten bak bu parlıyor. Sallayınca parlıyor. O yüzden dikkatli olun. Çakmalarına kanmayın. Oyun falan satın alacakken elden alıyorsanız buna bakın. Ben geçenlerde bir tane Pokemon Diamond aldım. Onda sorun yoktu ama satıcıdan Pokemon Platinum alacaktım. Satıcı da bilmiyormuş oyunun korsan olduğunu. O yüzden oyunun korsan olduğunu fark ettim ve almadım. Zaten siyah bir kutusu vardı. Oradan işkillendim. Ve arkasında sadece şu kısımda Original Nintendo Seal yazıyordu. Buna dikkat edin. Şimdi paket içeriğini açıyoruz. Oyunun üstünde de, kartuşun üstünde de göreceksiniz bunu. Original Nintendo Seal of Quality. Manuelleri var. Eski oyunlarda ben bunu çok seviyorum abi. Yeni oyunlarda bu kadar yok. Ne kadar eskiye giderseniz bu manuel kitapçıkları o kadar kalınlaşıyor. Ve ben buna gerçekten hayranım. Manuellerde of be, yemin ediyorum geçmişi yaşadım. Pelipper'ı görüyoruz. Yine postacı kuş olarak. Yeni oyunda postacı kuş Pelipper mıydı bilmiyorum. Daha sonra içerikleri falan yazıyor. Partner Pokemon'ları yazıyor. İşte Bulbasaur, Charmander, Squirtle, Aptal Pikachu, Chikorita, Cyndaquil, en sevdiğim Pokemon Totodile ve Totodile kadar sevdiğim Pokemon Treecko, Torchic, Mudkip ve bu kadar. Meowth falan da yok muydu ya? Kontroller falan var. Sıkıcı kısımlar. Dokunmatik ekranı kontrol etme var. Alanda nasıl oynanır onlar var.
İşte böyle işe yaramaz bilgiler. Gönül ister ki Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Sky bitince bu seriyi de kanala bir kere daha adam akıllı bir şekilde çekeyim. Çünkü ben 2 sene, hatta 2 seneden fazla bir süre oldu şeye başlayalı. Kanala başlayalı. O zamanlar çok acemiydim. Ve o zamanlar seri leş gibi oldu. Bunu da çekmek istiyorum kanala. Gerçekten hikayesi çok güzel. Eski Pokemon'lar var ama geçmişi yaşatıyor. Şimdi tüylerim diken diken oldu. Mutlu oldum. Böyle bilgiler falan var. Bir sürü bilgiler görebiliyorsunuz. Bilmeyenler için tavsiyedir. Daha sonracığıma neler var? 250 bilmem ne veren Nintendo VIP şeyi falan var. Tarihi nedir aslında çok merak ediyorum. Hangi yıldan kalma. Çünkü çok eski bir oyun. Nintendo DS Lite'ı tanıtan, Nintendo'nun ilk DS konsolunu tanıtan, büyük ihtimal ilk DS değil galiba da o konulara pek hakim değilim. O yüzden bilmediğim konular hakkında konuşmayayım. Eski DS konsolunu tanıtan reklam var. Daha sonra güvenlik bilmem ne zımbırtıları var. Şurada da bir kağıt var. Satıcı bana bir not mu bırakmış acaba? Adamlar Türkçe şey yapmış arkadaş. Bu kılavuz Türkçe oha, bilmeyenler için saygılar. Ben bunu saklayacağım. Pokemon bu kılavuz Türkçe hızlı başlangıç kılavuzudur. İşte açık havada A'ya komutu seçilir. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Helal olsun. Saygılar. Gönül isterdi ki bu oyunu DS'de denemek, ama onun için pek zamanım olmayacak gibi. O yüzden <laughs> belki zaman kalırsa videonun sonunda denerim ama büyük ihtimal kalmayacak. O yüzden sizi heveslendirmeyeyim. Oyunu denemeyeceğim. Sadece kutu açılışını gösterdim. Yine eşyalar, yeni oyunlar alınca da artık kanalda böyle tanıtırım. Sadece Pokemon olmak zorunda değil. Şimdi yavaştan arkadaşlar kart açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan kartlarımızı açmaya geçelim. Bu bölümde figür açmadım. Cidden fakirliğim tuttu. 50-60 lira şeye vermek istemedim. Cidden fiyatları biraz uçuk. Yani biz Staraptor'un üstünde Monferno'ya 50-60 lira vermek istemedim. Yani Pokemon'u seviyoruz ama yani ne bileyim iki tane figür için de o kadar para harcamak pek mantıklı değil. Yani çok figür almak istiyorsanız benden size tavsiye eBay, AliExpress gibi sitelerden alabilirsiniz. Şimdi size bahsettiğim şey arkadaşlar, videonun ortalarında bundan yaklaşık 200 sene önce Burger King mi McDonald's mı ne Pokemon figürleri ve kartları satıyordu. Figürlerim atıldı ama kartlarım halen daha duruyor. Size onları göstermek istiyorum. Teker teker sevdiğim Pokemon'ların birinin evrimleşmemiş hali olan Zorua. Scratch saldırısı var, 10 vuruyor. Fury Swipes'ı var, o da 10 vuruyor. Ve 3 tane işte para atın diyor.
Kaç tane tura gelirse o kadar. Maksimum 30 vuruyor. Bu karanlık türü bir kart. Eski serilerde karanlık türü kart yok. Onlara da birazdan değineceğim. Şu bütün kartları açtıktan sonra özet geçeceğim veya şunları gösterdikten sonra değinirim. Tepik ateş türü Pokemon, sadece Ember'ı var. Kartlar parlıyor. Hoş kartlar. Bunları saklayabildim. Snive'imiz var. Slam saldırısı var gördüğünüz gibi. Maksimum 40 vurabiliyor ya da 20 vurabiliyor. Snivy sevdiğim 5. seri başlangıç Pokemon'u. Ve Klink var. White serisini izleyenler bilir. Çarkıfelek. Charge Beam saldırısı var ve Iron Grip saldırısı var. Çelik Pokemon'u da önceden, çelik türü de önceden yoktu şeylerde. Hepsini açıklayacağım. Bu da renksiz kart Audino. Sevmediğim Pokemon'lardan biri. Bunun mega hali gelmişti değil mi? Double Slap yapıyor. Ve en sevdiğim Pokemon'lardan biri olan ve kartın bana çıkmasına çok sevindiğim bir Pokemon Lucario veya Lucario, ismini halen daha telaffuz edemiyorum. Feint ve Aura Sphere veya her neyse veya bla bla saldırısı var. Görüyorsunuz açıklamalarını falan. Şimdi hepsini okuyup zaman kaybetmek istemiyorum. Happiny bebek evrimi Pokemon. Saldırısı yok. Bu support yani Pokemon'larınızdan birinin aldığı hasarı falan siliyor. Diamond Pearl serisi kartları görüyorsunuz arkadaşlar. Ve Piplup. Piplup'u da severim. 4. seri favori başlangıç Pokemon'umdur. Peck ve Water Splash var. Oh be, eski kartlarımı görmek beni gerçekten mutlu etti. Maractus, Mega Drain ve Pin Missile. Şimdi bazı Pokemon'lar var. Ben bunu anlamıyorum. Mesela bu kaktüs. Sen zaten bir tane kaktüsün var senin. Cacnea var. Sen neden bir tane daha kaktüs yapıyorsun? Luvdisc'in var. Neden Alomomola'yı çıkartıyorsun? Yani bunun gelişmiş haline benziyor. Yani birbirlerine benzeyen Pokemon'ları evrim olarak yapın abi. Tauros var. Bouffalante'ı neden onun evrimi yapmıyorsun? Sonra gidiyorsun Remoraid'i Octilleri'ye dönüştürüyorsun. Resimlerini göreceksiniz zaten. Ne kadar biraz mantık dışı ilerleyebiliyor Pokemon, evet. Her neyse, şimdi size kart türlerinden bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı elimle tutuyorum. Şimdi yarım saat düzenek kurmakla uğraşmadım. Evet, tripodum yok, böyle daha fakir YouTube'cuların hali böyle oluyor. Şimdi size hızlı bir şekilde türlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Dur şunu iyi bir şekilde elimde tutayım da. Hızlı bir şekilde Pokemon kart türlerinden bahsedeceğim. O yüzden yani kağıda yazdım, hatırlamıyorum hepsini. Kart konusunda o kadar hakim değilim. Evet, bu bölümde gözlüklüyüm. Lenslerim çok sorun çıkardı. O ayrı bir konu.
Önceden arkadaşlar yani Pokemon kart türü sistemi bayağı bir değişik. Ya bayağı değil de biraz değişik. Şimdi bunlarda toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tür var. 12 tane tür yapmışlar. Normal Pokemon'da 18 tane mi ne türü var? Adamlar indirgemişler. Bitki türü yapmışlar. Yeşil renkli olan kartlar. Bitki türünde böcek ve bitki Pokemon'ları var. Önceden zehir Pokemon'ları da bu şeydeymiş ama o değişmiş, sonra anlatacağım. Hatta biraz anlatacağım. Ateş türü kırmızı kart ve halen de ateş türünü temsil ediyor. Su türü mavi kart, su ve buz türünü temsil ediyor. Şimşek türü sarı kart, elektrik türünü temsil ediyor. Psişik türü mor kart, psişik, hayalet ve zehir türünü temsil ediyor. Zehir türü önceden bitkinin içindeymiş. Daha sonra onu şey yapmışlar. Psişik türünü almışlar. Bu da Diamond Pearl paketlerinde gelmiş. Yani benim şu an demin gösterdiğim pakette gelmiş. Dövüş türü kahverengi ve turuncu kartlar dövüş, kaya ve toprak türlerini kapsıyor. Karanlık türü siyah kart karanlık türünü temsil ediyor. Çok yaratıcı. Metal kartlar gümüş renginde çelik türünü temsil ediyor. Renksiz kartlar beyaz renkte normal ve uçan Pokemon'ları temsil ediyor. Bu şeyde Black White'ta gelmiş bu uygulama. Dragon kartları altın renginde ve ejderha Pokemon'larını temsil ediyor. Bu da Black White'da gelmiş. Ve son olarak onu da biliyorsunuz, yeni gelen türümüz Fairy, pembe renkte Fairy türü Pokemon'ları temsil ediyor ve büyük, yani XY şeyinde gelmiş. Paket Zamazingos'unda gelmiş. Her neyse. Bunları da tanıttığıma göre kart açılışına başlayabiliriz arkadaşlar. Videonun sonunda size güzel bir haberim olacak. Hatta iki tane. Evet sevgili arkadaşlar. İlk olarak yeni aldığım desteğe hepimize hayırlı olsun. <laughs> Yeni aldığım desteğe hepimize hayırlı olsun. Lightning Bug. Üzerinde Feugo Ironworks'ün maskotu olan Magnemite'ı ve bir tane de Deli Bedril görüyoruz. Şimdi fiyatını gördünüz. Evet, fiyatı 20 TL. 15 liraya aldığım zamanlar olmuştu. Yok, 20'ye mi almıştım? Her neyse, ama ucuz. Bazı yerlerde çok pahalıya satılıyor. O yüzden nereden alacağınızı önceki videolarda söyledim. Bir daha söylettirmeyeyim. Söylemeyeyim. Desteği açıyoruz. Zaten içinden çoğu şey aynı çıkacak ama bunu da görün istiyorum. Güzel bir açılış videosu olur inşallah. İnşallah seversiniz. Yandan açıyoruz.
Şimdi hep aynı Zamazingolar. Ama o Zamazingolardan bakmak istediğim bir şey var. İlk olarak şu. Mu? Bu değil. Bu nasıl oynanacağını gösteriyor. Şu hasar şeylerini diziyorsunuz bununla. Şuna bakmak istiyordum ya uzun zamandır. Ya git şuradan. Şuna bakmak istiyordum. Hangi desteleri alacağım da. Şurada 4 tane gözüküyor. Altta Psychout gözüküyor. Arka planda gördüğünüz Hot Water gözüküyor. Şurada da üstte Grass Chopper gözüküyor. Sadece bitki türü kartı, çimen türü kartı. Çünkü dediğim gibi bitki, böcek, zehir aynı türdeymiş bu jenerasyonda. Arkasında da iki tane daha kart görüyoruz. Bodyguard. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Hani çimen türü olan, çimen türünden saydıkları Zubat, Golbat falan varmış. İçeriklerini söylemeyeyim de sürprizi kaçmasın. Lockdown denilen bir deste var. Onun dışında da yok sanırım. Yok, hayır yok. Bunlar böyle. Şimdi bir tane yine şey geldi değil mi? Yine Pikachu. Üçüncü oldu bu ya. Bir tane de başka şey koyun. Allah'ın belası sarı şey koymayın bir videoda da ya. Başlayacağım Pikachu'suna arkadaş. Ne Pikachu'ymuş. Bir de bazı böyle insan, yani çoğu insanlar oluyor böyle figür falan alıyorlar, açmıyorlar ya. Bana bir hediye geldiği zaman ben açmak isterim arkadaş. İlk başta tam bunu şeyini yapayım. Chansey görüyorsunuz. 120 canı var. Tabi o zamanlar Blissey olmadığı için Chansey bayağı tank bir Pokemon ve parlak holo. Holo mu deniliyor bilmiyorum. Double Edge saldırısı var. 80 vuruyor ama 80 de kendine vuruyor. Fena. Pasif şeyi falan da var. Onları açıklamıyorum. Açabilirsem. Aa. Evet. Taze kartlarımızı açmaya başlayalım o zaman. Ortalığı fena dağıttım. İlk Pokemon'umuz Chansey. Dediğim gibi Holo, 120 canı var. Normal türde bir Pokemon. Trainer kartı Pokédex bana çıkmamıştı galiba. Destenden 5 tane kart çekiyorsun ve onları düzenliyorsun. Plus Power kartı var. Hiç okumayacağım, çok uzun. Defender kartı var. Var X Defense falan olarak geçiyor. Umarım görebiliyorsunuzdur kartları. Umarım kötü tutmuyorumdur. Bir tane daha Defender var. Energy Retrieval var.
Enerji Retrieval var. Switch var. Aktif Pokemon'unuza destedeki Pokemon'unuzu değişmenize yarıyor. Magnemite'la Kakuna'nın resmini koymuşlar. Gust of Wind'i görmüştük. Gust of Wind'i görmüştük. Bill! Kill Bill! Lanet olsun geri zekalı adam. İki tane kart çekmenize yarıyor. Bir tane daha Bill. Bir tane daha Bill. Adamı çoğaltmışlar. Ve Magnemite! Yaşasın. Thunder Wave. Rakibi paralyze edebiliyor. Self Destruct var. Kendini patlatabiliyor. O yüzden Feigo'yu çok sinirlendirmeyin. Kanal kendini havaya uçurabilir. Bir Magnemite daha. Bir Magnemite daha. Neden Magneton'a geçmedin abi? Neden Magnezon'a Magneton'a geçmedin? Hemen obez Pikachu'yu koymuşlar. O zamanlar Pikachu obezdi. Kilo vermemişti. Sonraki jenerasyonlarda kilo verdiğini görebilirsiniz. Gnaw ve Thunder Jolt saldırısı var. Thunderbolt'tan çakma. Zaten pek de güçlü aptal bir kart. Magnemite alır kendini patlatarak Allahu Akbar deyip alır ya. Pikachu. Pikachu. Aa, Beedrill. Twineedle. Bu güzel bir saldırı. 30 ile 60 vurabiliyor. Poison Sting var. Rakibi zehirleyebiliyor. Bayağı güçlü. Kakuna evrimleşmemiş hali, Poison Powder'ı falan var. Pasif şeylerini okumuyorum. Kakuna, Kakuna, Weedle, Poison Sting. Abi çok iyi. Bu kartlar sahte mi değil mi bilmiyorum ama yine de güzel. Sahte olma ihtimali de var ama umurumda değil. Yine de güzel abi. Poison Sting, Poison Sting, Poison Sting. Ve Metapod. Aa, Butterfree yok. Stun Spore var. String Shot'lı Caterpie'yi görüyoruz. Caterpie. Paralyze ediyor String Shot. O da güzelmiş yani. Caterpie. Caterpie. Şimdi videonun bu kısmında en sıkıcı, buraya hızlı geçeceğim. Enerji kartları. Görüyorsunuz. Ama enerji kartlarsız da oyun oynanmıyor. O yüzden bu desteleri alıyorum yani. Elektrik enerjisini de görüyorsunuz. Şöyle. Ve destemiz, açılışlarımız burada bitiyor Feigo'cular. Evet arkadaşlar. Yerlere, çimlere basma. Çimlere basma Emre. Çimleri eziyorsun. Kusura bakma Emre. Tamam. Kendime <laughs> küfür etmeyeceğim. Hayır. Aslında <laughs> size bir itiraf. Ben videoyu bitirdikten sonra bu kısmı çekmek aklıma geldi. Araya sıkıştırdım. Bu sözleri koyar mıyım bilmiyorum. Ama açmayı unuttuğum bir şey daha var. Yine bir tane daha mini deste aldım. İçinde 11 tane Additional Game Cards var. Ekstra kartlar. Bunun üstünde Gyarados resmi var. Bakalım ekstra kartlar olarak neler çıkacak. Bu kartlardan bazılarını şöyle biliyorum. Destenize ekleyebiliyorsunuz. O yüzden güzel destenizi modifiye etmek için. Güzel bir şekilde açalım. Şerefsiz gibi açmayalım. Evet arkadaşlar, teker teker açacağım. En alttan başlıyorum. Birinci kart Spearow. Peck ve Mirror Move saldırısı var.
Mirror Move oyundaki gibi değil. Ya defansla atak Pokemon'u mu ne değiştiriyor pek anlayamadım. Şu an detaylı da okumayacağım size. Oo, Rhydon. Ya böyle küçük kardeşleri daha iyi, daha aksiyonlu. Ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Diğerleri yazıyor. Horn Attack var. 30 vuruyor ve Ram var. 50 vuruyor. 100 canı da var. Rhydon. Sıradaki Pokemon'umuz Zapdos. Oha! Oha! Şüş! Thunderstorm. Yani rakibin bütün Pokemon'unu vurabiliyor. Bu kartlar büyük ihtimal sahte ya. Ama Zapdos abi. Zapdos. Vallahi hiç bilmiyordum içinden neler çıkacağını. Sıradaki kart Wartortle. Mahmut'un gelişmiş hali. Wartortle. Sıradaki kart Bellsprout. Pek de etkileyici bir kart sayılmaz. Sıradaki Pokemon Yeşil enerji <laughs> kartı. Aman tanrım. Çimlerin arasında uç oç. Sıradaki kartımız Energy Retrieval. Enerji aktarımı sağlıyor. Sıradaki kartımız Starmie. Recover var. Star Freeze var. Benim Starmie'm var mıydı? Bilmiyorum. Sıradaki kartımız son 3 kart. Gastly ve çok tatlı. Kawaii Desu. Sleeping Gaze'i var. Uyutabiliyor. Destiny Bond var. Kendisiyle birlikte düşmanı yok eden saldırı. 30 canı var ama Gastly tatlıdır ya. Son iki kart arkadaşlar. Sonuncu Pokemon Holo olarak gelecek. Magmar. Seni kafalı. Fire Punch'ı ve 50 canı ve <laughs> Flamethrower'ı var. Aman tanrım, son kartı açıyoruz. Son kartı açamıyoruz. Son kartı açıyoruz. Machamp hem de Holo. Tabii ki bunu asla oyunda kullanamayacağım. Çünkü Machoke'um yok. <laughs> O yüzden Machamp'ı asla kullanamayacağım. Sismik Toss'u ve 100 canı var. Rengi holo, böyle parlıyor biraz. Rengi denildiği gibi kahverengi ve turuncu. Özel kartlarımızı da açtık arkadaşlar. Pikachu da burada bak. Gerizekalı Pokemon. Yine size o nur yüzümü göstereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili Feygocular, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümde böyle oldu. Böyle çok über şeyler açamadık. Bir deste açtık. Bir tane de oyun açtık. Umarım sevmişsinizdir. Onun dışında da size iki tane haber. Birincisi, evdeki olan size bütün Pokemon figürlerimi göstereceğim. Evet, bu da güzel bir vlog olacak çünkü o kadar da fazla Pokemon figürüm yok. Bazıları zaten Eskişehir'de. Eskişehir'de çok az var. Burada da %75'i burada, %25'i hatta %25'ten %25'i Eskişehir'dedir. Belki de daha azı. Her neyse ve zamanında bizim bakkalda 10 kuruşa 20 kuruşa sahte kartlar satılıyordu. Bir de onlara göz atalım.
Oldu mu size? Bu iki videoyu birleştirsem bir video. Veya ayrı ayrı yaparım. Ne kadar zaman alır bilmiyorum. O iki videoyu da birleştirebilirim. Ve bir video daha. Madem 3 tane kart destemiz oldu. Artık bir kart savaşı yapalım değil mi? Bence yapalım. Ve canlı kart savaşı. Evet, iki tane videonun haberi. <laughs> Baga girdim. Dediğim gibi arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklemek için like atmanız, abone olmanız yeterli. Bundan sonraki gelecek olan iki videodan da bahsettim. Eşyalarımı göreceğiz. Pokemon oyuncaklarını göreceğiz. Sahte kartları göreceğiz. Ve bir videoda da kart savaşı yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın Feygocular. Çu.